Herkese merhaba. Yaşarken başladı. Yaşarken de biz bugün kurban ve hac konuşacağız. Allah nasip kısmet ederse önümüzdeki hafta bugün Arefe gününü, e, Arefemiz olacak. Bayramı karşılayacağız. Biz istedik ki bir hafta öncesinden kurban ve haçla ilgili konuşalım. Bu konuyla ilgili her zaman bizden desteğini esirgemeyen Bursa İl Müftülüğü'ne teşekkürlerimizi sunuyoruz. Çünkü konuyla ilgili ne zaman bir bilgilendirme konusunda rica etsek mutlaka oradan bize bir görevlendirme yapıyorlar. İşte program konuklarımız bugün kurban ve hac konuşacağız dedik. Doktor Nuran Döner, o kendisi başvaize, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Hamdolsun, çok şükür sizler de iyisiniz.
Çok şükür biz de iyiyiz. Kurban ve hac konuşacağız ve paylaştınız aslında. Yani sizinle kurbanı, Emine Hocam'la da haccı konuşacağız. Emine Gündoğdu, Kur'an kursu öğretmeni. Siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim sizler.
Nasılsınız Emine Hocam? Çok teşekkür ediyoruz. Galiba sizden başlayacağız.
Evet.
Çünkü önce hac sonra kurban konuşacağız.
Önce hac, sonra kurban. Evet.
Bir diğer taraftan da mutfağımızda birbirinden özel ve birbirinden güzel üç tane yemek pişecek. Bunları bize sunacak olan, tarifini yapacak olan, yemeği pişirecek olan şefimiz Recep Uludağ. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhaba.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim, merhaba efendim.
Kaç senedir bu işi yapıyorsunuz ustacığım?
Bir fiil yirmi beş yıldır.
Çok uzun olmuş.
Evet.
Memleket neresi? Keles.
Kelesliyim, Bursa Keles.
Neden sordum biliyor musunuz? Şimdi genelde memleket neresi? Bolu denir.
Evet.
Ama siz bir fiil yirmi beş yıldır bu işi yapıyorsunuz. Bugün bizim mutfağımızdan ne pişireceksiniz, ne öğreneceğiz?
Mantarlı büftek, e, Larem Sultan pilavımız. Ay, evet, Larem Sultan pilavımız ve ayrıca süt helvamız.
Larem Sultan. Süt helvamız var.
Bayrama özgü yani.
Bayramdan bir önce, bayramda da aslında hafif olması dolayısıyla.
Evet. Evet.
Peki malzemeyi sayar mıyız lütfen?
Malzemelerimiz bifteğimiz, e, yanında soğanımız, e, domatesimiz, biberimiz bir şekilde, yıldız şehriyemiz Larem Sultan için, e, yanında sebzemiz, içine baharatımız bir şekilde, süt helvamız için unumuz, yağımız, yağımız, hepimiz, hepimiz burada.
Hı hı. Evet. Unumuz, sütümüz, bütün malzememiz burada. Ve sizin hüneriniz hepsini, üçünü bir arada çıkaracaksınız galiba, değil mi?
Evet, inşallah.
Larem Sultan pilavının anlamı nedir? Larem, Meral. <laughs>
Meral, e, gelinimizi çok sevdiğimiz için tersini, yani zıtlaşması bir kelime kurduğumuz için Larem Sultan yap.
Larem Sultan pilavı dediniz.
Evet, evet.
Hadi kolay gelsin. Siz başlayın, biz de sohbete başlamış olalım.
Sağ olun. Teşekkür ederiz.
Evet, kurban ve hac konuşacağız dedik. Haçtan başlamamız gerekiyor. Hac anlam olarak Emine Hocam nedir? Ne demektir?
Hac,
Şimdi bunu kime sorarsak soralım mutlaka üzerine birkaç şey söyler ama sizin gerçek anlamını söyleyeceğinizi bildiğim için bu soruyu rahatlıkla yönlendiriyorum. Hac nedir?
hac kelime olarak e, kastetmek, yönelmek, Eğer bu kelime üzerinden yola çıkarsak Allah'ın rızasını kastederek, ona ulaşmayı hedefleyerek, onun beytini, evini ziyaret etmek, Arafat'ta vakfeye durmak ve onun arkasından e, gerekli olan belli yerlerdeki belli ritüelleri yerine getirmek ve sonunda, sonunda bağışlanmış, affolunmuş bir şekilde tekrar yurduna dönmek.
Hı hı. Dönmek.
E, tabii özel anlamına girdiğimizde hac insan için belki şöyle düşünülmeli. İnsanın iki yolculuğu vardır. Bir, dünyadaki yolculuğu, diğeri de dünyadan yolculuğu. Hac ikisini de kapsar.
Ha, evet. Hem dünyadaki yolculuğu hem dünyadan yolculuğu.
Bizim, evet ve hac o yüzden çok bereketli bir ibadet, yol gösteren bir ibadet, içerisinde faydaların çokça olduğu, dünya ve ahireti için kula birçok görebileceği, yaşayabileceği, hissedebileceği e, duygu, düşünce atmosferini sağlayan büyük, geniş bir e, olay.
Ay çok güzel. Hı hı. Olay. Peki tarihçesiyle ilgili bilgilendirme yaparsak mesela ilk hac, evet ne zaman?
Evet, ilk hac, e, eğer düşünürsek önce Kabe'den başlamamız gerekir.
Hı hı.
E, Yüce Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de buyurur ki insanlık için e, yapılan ilk ev Kabe'dir. Mekke'deki Kabe'dir. O ev insanlara yol gösterir ve bereket kaynağıdır diyor. İşte Kabe'nin tarihiyle ilgili düşündüğümüzde daha temellerinin ilk önce Hazreti Adem'den atıldığını, daha sonraları işte e, tufanlarla birçok sebeple yok olduğu, ikinci temelinin Hazreti İbrahim'le atıldığını görürüz. Ve biz haccı Hazreti İbrahim'le tanırız. Ulul azm bir peygamberdir Hazreti İbrahim. Hayatı, e, ailesi ve kendisiyle bizim e, hac ibadetinde modelimiz olmuştur Hazreti İbrahim.
Hı hı.
Yani biz haccı Hazreti İbrahim Aleyhisselam'la e, tanırız ve o günden İslamiyet'e kadar gelene kadar Arapların içerisinde cahiliye döneminde bozuk da olsa bir hac ibadeti yaygındı.
Evet.
Fakat İslam içindeki yanlışlıkları düzeltti. İnsanlığın hayrına olmayan insanların içine kattığı batılları giderdi ve Hazreti Peygamber'in de bize bıraktığı, e, sünnetiyle tavsiye ettiği, e, içerisinde bizzat haccını yaşayarak bir hac yaşamıştır Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hayatında. E, tek bir haccı olmuştur ama bu haccıyla da bütün müminlerin hayatına gitsin veya gidemesin bir hac örnekliğini taşımıştır Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam.
Evet.
Ee, buradan yola çıkarsak Hazreti İbrahim'le düşünürsek hac olayını, aslında bütün dinlerde hac vardır. Bakın İşte Hristiyanlar gelirler Efes'e, Meryem Ana'ya, Sünne'ye, işte her dinde aslında hac ibadeti var.
Evet, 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 evet,
Biz şunu görüyoruz. E, hac ibadeti e, kişilerin e, dünyadayken Allah ile daha yoğun bir şekilde e, vuslatı yaşadıkları, hissettikleri bir olay. İşte düşünün, insanlar namazı kılıyorlar. Ee, arkasından işte namazı bekleyen, tekrar namazı saatini gözleyen çok az insan yetişebiliyor bugün. Fakat insanlar hacca gidiyor, umreye gidiyor, geliyor ertesi gün ah oralar diyor, tekrar gidebilsek diyor bakın.
evet.
Tekrar gidebilsek, tekrar orayı yaşayabilsek.
Ama çok güzel anlattınız, özetlediniz. Hem e, bu dünyaya hem diğer dünyaya göç dediniz.
Evet.
Bu çok çok önemliydi.
Evet.
E, o yüzden de tekrar gidebilsek diye e, iç geçirenler çok fazla.
Evet.
Biraz e, her ne kadar biz Nuran Hocam'ın kurbanla ilgili konuşacağını ifade etsek de güncel olarak soralım. Çünkü defalarca kez görevli olarak da hacca e, gittiniz, kafile e, başkanlığı yaptınız. Doğru biliyorum değil mi?
Evet, yani kafile başkanı e, erkekler e, olabiliyor.
E,
Fakat bayan irşat görevlisi olarak bütün kafilelerdeki bayanlara hizmet etme e, lütf, lütfetti Allah bize.
hı hı. Neler hissediyorlar giderken? E, ne olur onu anlatır mısınız Nuran Hocam? Kolay anlatılmaz biliyorum da.
Şimdi o aynen yani şimdi ben e, ilk Umre'ye gittiğimde haçtan önce gelenler işte soruyorlardı. Dedim ki eskiden ben de soruyordum ama kesinlikle sormak değil, görmek ve yaşamak gerekiyor. O görüp yaşanmadan söylenebilecek bir heyecan değil.
Aynen öyle.
Kabe'yi o ilk görüşünüzü yaşamadan, o gözleriniz bu dünyada o Allah'ın evini görme güzelliğini yaşamadan anlaşılacak bir şey değil açıkçası.
Allah o zaman gerçekten isteyen herkese nasip etsin ve nasip ettikten sonra da tutmak konusunda da son derece örnek olmasını göstersin.
Ama o heyecan çok.
Hemen döneceğim, sembollere de geçeceğiz ama tabii ki söyleyecekleriniz var. Burada ne oluyor diye de bir bakmak istiyorum. Ustacığım bu e, bifteğin kesilmesi nasıl?
Bifteğimizi yağa vuruyoruz.
Böyle incecik incecik kesiyoruz.
İnce kesiyoruz. Biraz marine ettikten sonra yağda hafif kızartıp daha sonra fırınımızda yüz seksen derece fırınımızda bir yirmi dakika veya otuz dakika bir şey ver.
Hı hı. Böyle mi yoksa soslu yapacağız?
Soslu, soslu bir şekilde, evet.
Kaç dakika dediniz bu kızarma aşaması?
Kızarma aşaması on beş dakika falan. Daha sonra da fırınımıza vereceğiz yüz seksen derecelik.
Hı hı.
Pişme aşamasını folyolayıp bırakacağız.
O şekilde de pişecek.
Evet, evet.
Hadi bakalım, kolay gelsin.
Sağ olun.
Evet, sözünüzü kesmiştim. E, hacla ilgili söyleyecekleriniz neler anlamından e, bahsediyorduk. Tarihçesinden söz ediyorduk. Kalanları ekleyin lütfen.
Hac, insanın kendine, tevhid inancına, dünyasına, ahiretine, gerçek buluşmaya doğru gittiği bir yolculuk demiştik. Buradan yola çıkarsak eğer, hac kişiye öyle bir tecrübe yaşatır ki his dünyasında, Allah'ın huzurunda olmayı hisseder döndüğünde.
Döndüğünde de her an. Mesela o ritüellere geçmeden önce, sembollere geçmeden önce e, bir söz e, çok kullanılır. Lebbeyk sözü çok kullanılır biliyorsunuz.
Evet. Lebbeyk.
Buyur Allah'ım, buyur, nimet senden, e, lebbeyk aynen öyle devam eder.
Ya şerike lebbeyk. Hı hı.
Şimdi e, insan Allah'ın Allah'ın huzuruna öylesine gider ki hep Rabbim emrine amadeyim, geldim huzuruna ama bu tecrübelerimle döndüğüm zaman da hep ihsan derecesinde seni görmüş, görüyormuşçasına yaşayacağım.
Doğru mu biliyorum?
Evini gördüm ve inanıyorum ki gelecekte seni de göreceğim.
Ay, çok güzel.
Ve İnşallah gelecekte seni de göreceğim.
İnşallah, değil mi? İnşallah. Çok güzel.
Hac aslında kişilerin kendi yaşadıkları tecrübeleriyle alakalı. Mesela işte Umre'ye gittiğim zaman çok farklı şeyler hissetmiştim. Beni en çok etkileyen e, sembol, ibadet tavaf olmuştu.
Hı hı.
E, tavafta hiç kendim olamadım. Bunu hissettim.
Tavafta hiç kendiniz olamadınız. Bu iyi bir şey mi?
Yani o kadar farklı bir şey ki mesela belli şeyler için duayla başlıyorsunuz ama oradan başka bir yere geçiyorsunuz. Bir bakıyorsunuz ki kendinizi unutmuşsunuz. Bu alemde sizin dışınızda kendileri için dua edilecek, kendileri için Allah'ın yardımının istenileceği, hiç hatırınızda olmayacak insanlar bile hatırınıza geliyor.
Ay çok güzel.
Ve orada bir birlikteliği görüyorsunuz. Herkes farklı bir dille Allah'a yalvarıyor. Bir genç vardı, önümde yürüyordu. Nasıl ağlıyor biliyor musunuz? Diyor ki Allah'ım ben günahkarım, kendi Arapça ifadeleriyle söylüyor. Beni affet, ne olur affet diye böyle Arapça bir dua yapıyor. Ama nasıl ağlıyor? Ve sizin önünüzde düşünün ve siz orada kendinizi unutuyorsunuz. Allah'ım diyorsunuz benim bu kardeşimi ve hepimizi affet.
Ne güzel.
Ve birlikte yapılan ibadetler kişiye bir olmayı, birleşmeyi ve bencil olmamayı bütün insanlığı hatırlatıyor. Bir yanınıza bakıyorsunuz, bedensel sıkıntıları olan, haccını, ibadetini zor yapan bir insan var ve onu düşünüyorsunuz. Hepiniz Allah'ın evindesiniz, hepiniz misafirsiniz ve umreciler ve hacılar Allah'ın elçileridir. Kimler için dua etseler Allah kabul eder diyor. Bakın. İşte düşünün, Bursa'dan hacca gidenler, Bursa'nın elçileri.
Evet.
Ve bizim için dua edecekler, hepimiz için dua edecekler. E, hacda daha farklı bir okyanus. E, bir deniz gibi düşünürsek umreyi, hac büyük bir okyanus. Çünkü hacda olup umrede olmayan bazı semboller, ibadetler var ki onlar da gerçekten ahireti hissedebilme, ahireti yaşıyor olmayı daha çok kazandırıyor.
Hı hı.
İşte üç dört gün dışarıda kalıyorsunuz.
Otelinizde değilsiniz. Ve hayatın gerçekliği içindesiniz. Milyonlarca insan bir yere toplanıyor Arafat'ta. Mina'da geceliyorsunuz. Yıldızlar üzerinizde. Bembeyaz insanlar üzerinde ihram.
Şu anda neredeler?
Şu an henüz, evet şu an Medine'de, Medine'dekiler Mekke'ye geçmeye başladılar.
Bayrama bir hafta var.
Şu an ülkemizden gidenler, başka ülkelerden gidenler muhtemelen daha çok Kabe-i Muazzama'ya gidiyorlar.
Hı hı.
Ee, önce işte umre yapmak isteyenler var. Umre'den sonra haccını yapacaklar. Bazıları da sadece hac yapıp gelecekler. Çünkü e, Arefe gününden önce umre yapmaya zamanı olmayan kardeşlerimiz olacak. Haccın işte farklı çeşitleri var.
Hı hı.
E, bu hareketlerin başladığı gün, e, terviye günü diyoruz biz. Arefe gününden bir gün önce hareket başlıyor. Bu öyle bir hareket ki işte herkes belki çantasına bir şeyler koyuyor, çadırda yiyeceği, işte bir şeyler, yolculuk boyunca yapacağı şeyleri. Aslında Rabbimizin bizden istediği, e, diyor ki kim haccı üzerine farz olduysa, bu yola çıkıyorsa takva azığı edinsin diyor bakın. Takva azığı, sakınma azığı, günahlardan korunma azığı. İşte hacda asıl olan, işte o sembollere biraz sonra geleceğiz. Öyle bir şey ki çantanıza bir şeyler koyacaksınız ama yüreğinize, gönlünüze, bedeninize öyle güzel şeyler koymalısınız ki. Çünkü neyi arıyorsanız onu bulacaksınız.
Aynen öyle.
Arafat'ta neyi bileceksiniz? Neyi anlayacaksınız? Kendinizi mi? Sadece kendinizi mi? Sadece kendi yakınlarınızı mı? Ya, ya da sadece kendi cennetinizi mi? Çünkü Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam sadece kendi cennetini istememişti bakın. Ve bize hac, Arafat, işte o diğer şeyler e, bütün insanlığı düşünmemizi gerektiren bir hayat tecrübesi.
Aynen öyle.
E,
Şimdi az önce dediniz ki farklı farklı şekilleri var. İşte bunu nereden anlıyoruz? Bazen bakıyoruz hac görevini yerine getirmek için kırk gün öncesinden oraya giden var.
gidenler var. Evet.
Bazen üç gün öncesinden. Dolayısıyla bunu böyle bizim anlayabileceğimiz şekilde nasıl aktarabilirsiniz?
Anlatalım, aktaralım.
Lütfen.
E, üç çeşit hac var. Bir tanesinde ifrat haccı.
Hı hı.
E, bunda umreden istifade edemiyor kişi.
Hı.
Sadece haccını yapacak. O zaman Arafat'a yetiştiği andan itibaren o günkü vakfeyle Arafat'ta bulunması gereken zaman diliminde bulunduğunda ondan sonraki ibadetlerini devam ettirir ve haccını tamamlar. Fakat Arefe gününden önce Kabe-i Muazzama'ya giderkenki niyetiyle, mesela biz Türkler genellikle temettü haccı yaparız. Temettü istifade etmek demek. Haccın yanında Allah'ın evinden fazlaca istifade etme.
Hı Hı.
Umre yapma. Umre biliyorsunuz hayatımızdan tamir etmek, gedikleri kapamak, yamanacak yerleri yamamak, yaraları iyileştirmek.
Biliyorum.
Bir ömrün e, telafisi mümkün olan olmayan, mesela günahlar işlenmiştir, affedilmesi gerekir, e, tamir edilmesi gereken yönlerimiz vardır, duygu düşüncelerimizde, ahlaki yönümüzde ve bir ömrün tamiratı yapılır umrede. Ve biz diyoruz ki o zaman Allah'ım evine gelmişken biz her zaman bu kutsal topraklara gelemiyoruz. O halde biz gelme, geldiğimizde önce umremizi yapalım. O yüzden çıkarken eğer Medine'ye değil de Mekke'ye gidiyorsak, o Mekke'ye giderken işte niyetimizi yaparız, ihramı, ihrama gireriz.
Hı hı.
İhram erkekler için iki parça bezdir, sembollere girecek.
O sembollerden o, gireceğiz.
Sonra sadece ifrat haccında haccımızı yapıyoruz.
Hı hı.
Temettuda öncesinde bir umre ama aynı ihramla da, şey ayrı bir ihramla da hacca niyetleniyoruz. Umremizi yapıyoruz. Ondan sonra helal bir dönem başlıyor yasaklarla ilgili, e, ihramın yasakları ile ilgili. Sonra Arefe gününden önce de niyetlenip Arafat'a hac için çıkıyoruz.
Yani aslında üç çeşit e, hac.
Diğeri daha şey, üçüncüsü haccı kıran, aynı evinizden çıkarken aynı ihramla hiç arada e, ihram yasaklarının helal olduğu bir dönem olmaksızın belki kırk beş gün ihramlı olarak kalmak demek.
Hı hı.
Umrenizi yapıyorsunuz, ihramdan çıkmıyorsunuz ve aynı ihramla hacca gidiyorsunuz.
O zorlayıcı ama bir o kadar da Rabbimin katında e, kabul görücü bir şeydir.
Evet, evet, aynen öyle. Evet.
Anlatmanızı isteyeceğim ancak burayı da kaçırmamam gerekiyor. Ustam ne yaptık? Bifteklerimiz kızarıyor.
Kızarıyor. Bir yandan pilavımıza başlıyoruz.
E, Larem pilavıydı.
Zaman. Evet, Larem Sultan.
Larem Sultan pilavıydı.
Evet.
Ne yaptık? Yıldız makarnayı.
Şu anda koyduk yağımızın içine, kavurmaya başlıyoruz.
Tamam.
Daha sonra sebzesini baharatıyla beraber suyunu verip kapatacağız.
Kapatacağız.
Ve sunumumuza devam.
Suyumuz bu değil mi?
Evet, suyumuzu
Suyun bir ölçüsü var mı? Alabildiği kadar mı?
suyu normalde alabildiği kadar derken ölçüsü vardır yani.
Hı hı.
Normalde o kadar.
Yani öyle ya, bar, bir bardak iki bardak diyor ama eski bardaklarla şimdiki bardaklar arasında da fark var.
Evet, bir bardak, iki bardak, evet. Evet, evet. Ee, eskiden şimdikiler de özür dilerim de aç doyuran.
<laughs> Şimdikiler öyle, baksanıza kocaman bardak değil mi?
<laughs> Evet. Evet. Evet, kocaman kocaman.
Eskiden daha farklıydı bardaklar.
Daha farklı, daha şeydi yani.
Ama şimdikiler de böyle şık olsun diye belki de yani bir düzenek kursunlar diye böyle yapıyorlardır.
Evet.
Kim bilir.
Evet, evet.
Valla e, Gökhan sabırsızlıkla bekliyor çünkü Gökhan çok seviyor burada pişen yemekleri. Mutfağımızda pişenleri.
Sunacağız bakalım beğenimine bir şekeri.
Peki sohbeti can kulağıyla dinliyorsunuz değil mi?
Bir yandan da sizde, kulağım sizde. Evet, kulağım sizde.
Kulağımız bizde. Peki teşekkür ediyoruz. Ee, şimdi görenlerimiz diyecekler ki ya Nuran Hoca niye konuşmuyor? Çünkü biz böldük. Ee, Hacı Emine Hocam, kurbanı da Nuran Hocam anlatacak ama sizin eklemek istediğiniz bir şey var mı? Kurbanda da aynı soruyu size soracağım, merak etmeyin. Sizin de kurbanla ilgili görüş düşüncelerinizi alacağım. Var mı?
Ben şu anda ben de faydalanıyorum sizin gibi, dinlemeye devam ediyorum.
Faydalanıyoruz. Peki o zaman sembollerinden başlayalım.
Sembollere geçelim.
Mesela ihramdan başlasak Onun da bir sırası var mı?
Evet var, sırası var.
Var. Bozmadan o zaman devam edelim.
Ee, önce niyet edeceğiz.
Hı hı.
Ee, umre ya da hac içinse, önce biz temettü haccı yaptığımız için Türkler genellikle evimizden çıkarken Kabe-i Muazzama'ya, Mekke'ye gideceksek, Mekke bölgesi, harem bölge, kendi içerisinde sınırları Allah'ın Peygamberimize Cebrail vasıtasıyla bildirdiği bir sınır var. O bölge saygı gösterilmesi gereken bir bölge. O bölgeye gitmeden önce kişinin ihrama girmesi gerekir. İhrama girerken de e, işte umre içinse umrenin ihramına niyet eder ve ondan sonra Allah'tan kolaylık ister. Allah'ım umre yapmak istiyorum, onu bana kolaylaştır ve onu benden kabul buyur der. Ve ihramı açalım. İhram haccın en önemli sembollerinden birisidir.
Ama bu ihramda da mesela daha havalimanında ihrama girenler var mesela. Bazıları görüntü kirliliğine sebebiyet veriyor. Çok özür diliyorum ama ben şahitlik ettiğim için rahatlıkla söyleyeyim. Hani onun da bir derli toplu olması gereken, daha bir özel, e, Rabbimin katına çıkıyoruz bir durum olması gerekiyorken böyle çok ulu orta yapılması açıkçası benim canım sıkıyor.
Tabii ki. Evet. Şimdi evet.
Birkaç kere havalimanlarında denk geldiğim için söyleyeyim.
Şimdi şöyle Serpil Hanım, bu konuda elbette tabii haklısınız. Çünkü insanlar ömürlerinde belki bir defa gidiyorlar o kutsal topraklara.
Evet.
Bir defa belki o elbiseyi, o iki parça havluyu üzerine örtüyor, bezi örtüyor. Ve bunu örterken de tabii ki diğer kıyafetler gibi yok. İçinde asla dikişli hiçbir şey yok.
Evet.
Düşünün, e, dikişli olmayacak, süsü olmayacak ve bu iki parçayı tutturabilmenin yolun derdine düşüyor insanlarımız. Çünkü açılmaması gerekiyor. E, kadınlarda tabii kıyafet olarak özel bir kıyafet yok. Sadece ihramın yasakları var.
Var, evet.
E, erkeklerde de tabii siz o konuda öyle düşünüyorsunuz ama Arafat'a bir gidin. Ben Mina'daki tecrübemi, o Müzdelife öncesinde Mina'daki o tecrübemi, e, işte gece yarısı, daha doğru biraz birkaç arkadaş yürüyelim istemiştik. Ee, inanın kabirlerinden yeni çıkmış gibi gördüğünüz bir tablo hissediyorsunuz. Tüylerinizin ürpermemesi mümkün değil. Orada görüntü kirliliği diye bir olay düşünemiyorsunuz. O iki parça kıyafet sizi ahirete götürüyor ve sonra nasıl geri geleceğinizi düşünüyorsunuz. Öyle bir olay oluyor. Yani e, her zaman İnsan aynı şeyleri giyemiyor bakın.
Hı hı.
Ve bize bunu hatırlatıyor ve diyor ki bu dünyadan giderken seninle bir parça bezin olacak. Bu dünyayı ona göre yaşa. Ve ihram bize asıl önemli olan kısmı dünyadaki mevki, statü, makam gibi insanların birbirlerine karşı imtiyazlı durumlarından soyunup o elbiselerini çıkarıp takva elbisesini giyerek yaptıkları yolculuk. O yüzden hacda giyilen kıyafetlerin süslü olmaması gerekir, sade olması gerekir. Temiz olacak, düzenli olacak, diğerlerinden farklı göstermeyecek.
Umre'de de olanlar için aynı şey geçerli değil mi?
Evet, ihramlıysak elbette.
Yani özendirici olmak sadece allayıp pullamakla değil, tertemiz, düzenli olmakla olmalı ama e, Neyse.
Evet. Ve bir de ahireti hatırlayabilmeli insan. Gerçekten.
Aynen öyle. Şimdi az önce dediniz de e, hocam sözünüzü kesiyorum ama ke- keşke görseniz, e, tabii ki yüreğim orada ama geldikten sonra da tutabileceğime güveniyor olmam lazım.
Yani e, Umre'nin...
Tabii onu gitmeden bilemem, gittikten sonra, gelip döndükten sonra ama şu ara e, turistik gezi gibi de umre yapılmasına son derece karşıyım.
Katılıyorum.
Çünkü biz öyle bir yetiştirildik ki benim annem beş vakit namazını kılardı ve namaza abdestini alırken, namazını kılarken onun her şeyi çok özeldi. Örtüsü çok özeldi, kollukları çok özeldi. Benim annemin ben başına böyle rastgele bir şey sarıp da namaz kıldığına şahitlik etmedim. Çünkü neden? Allah'ın huzuruna çıkıyorum ve tertemiz derli toplu olması gerekir derdi. Ama şimdi bakıyorum öylesine gidiyorlar, geliyorlar. Ha Allah kabul ediyordur bilemem ama ben çok sevindiğimi söyleyemiyorum yani. Neyse.
Şu var, tabii yapılan ibadetin kişiye döndüğü zaman e, hayatına, düşüncelerine kattıkları önemli. Yani e, diyor ya, haccınızın kabul olduğunu merak ediyorsanız ondan sonraki hayatınızın nasıl olduğuna bir bakın.
Bakın, evet, evet, evet.
Neler hissediyorsunuz? E, gerçekten hac müthiş bir e, prova. Ahiret provası. Ve ben şuna inanıyorum. İnsan defalarca da gitse, eğer ruhun doyumu, ruhun tavan yaptığı o ibadetle bir şeyleri bulmak istiyorsa bulabiliyor. Çünkü çevremizde umreci kardeşlerimizde onları gördük.
Hı hı.
E, döndükten sonra hayatlarına muazzam güzellikler koyuyorlar. Hiç düşünmemiştim hocam diyor bakın. Ama şimdi hayatım bambaşka, başka bir gözlükle bakıyorum diyor.
Ne güzel.
Bazen de oranın bereketi oluyor biliyor musunuz? Hani dedik ya, Kabe yol göstericidir diyor.
İşte onun için az önce dedim, bilemiyorum tabii, gitmeden bilemezsiniz.
Bereket kaynağıdır diyor. Gittiğinizdeki o yaptığınız ibadetlerle e, buraya döndüğünüzde hayatınıza mutlaka olumlu bir şeyler olacaktır. Bir de şunu düşünmemiz lazım. Hani haccı tutmakla ilgili derken biz dinin emir ve yasaklarından hacca gitmeden önce de sorumluyuz.
Aynen öyle.
Evet. O yüzden e, umre iyi gücü yetebiliyorsa insanın yapabilmeli. Haccı da özlemeli ve istemeli. Allah'ım gerçekten hac yapabilmeyi nasip et. Bana da mebrur bir hac nasip eyle. Yeniden doğmuş gibi yeniden hayata başlamayı bana da nasip eyle. Bu noktadan baktığımız zaman haccın mutlaka her insana söyleyecekleri var. Umrenin de öyle.
Evet.
Onların gönüllerinde mutlaka o farklı dünyaların insanların meydana getirmiş olduğu farklı tecrübeler vardır. Ben Umre'ye ilk gittiğimde işte e, Kabe-i Muazzama'nın dış taraftaki bahçesinde fakir, yoksul insanların böyle geceleyin yattıklarını gördüğümde inanın otelimde yatakta yatarken çok farklı şeyler hissettim.
Aynen öyle olmalı zaten. Hissetmeliyiz de, öyle de olmalı, öyle de olmalı.
Hissetmelisiniz ve gerçekten çok farklı. Diyorum ya hani gelmiş, daha önce sekiz on yıl önce bir seminer dinlemiştim. Yemen'de bir e, üniversitede gönüllü kurulmuş, hiçbir diploması olmayan bir üniversitede e, hocalık yapan Bir kişiyi dinlemiştim. Her yıl hacca yürüyerek gidiyormuş. Düşünebiliyor musunuz? Her yıl, her yıl. Her ülkenin imkanları böyle değil. Ve aranızda çok yorgun, gönlü ama Allah ile olmayı isteyen, her yıl o buluşmayı özleyen insanlar var. Sizin gibi rahat gidemediler, bizim gibi rahat gidemediler.
Bir de aslında konuşacak çok şey var. Yönetmenim de birinci bölümün sonuna geldik dedi. Ben de ister istemez haccı birinci bölümde bitirmeyi istiyorum ama daha Arafat'ı bilmek ve anlamayı konuşamadık.
Evet, evet.
Şeytan taşlamayı konuşamadık. Onlarla ilgili de dönüşte kısa bir bilgilendirme vermenizi rica edeceğim. Şöyle de bir şey var. Yani özellikle Umre'yi ben yayınlarımda hep söylüyorum. Umre'ye gitmek. Tabii ki o kutsal topraklarda olma arzusuyla iç içe olmak, yanıyor, tutuşuyor olmak çok önemli ve değerli ama altı kez, yedi kez, on kez giden insanları tanıyorum ama bir kez ekonomik sıkıntılarından dolayı gidemeyen insanları da biliyorum.
Katılıyorum ona, evet.
Yani gönderin ya, gönderin, bu, bu sevap daha fazla değil mi? Hatta mümkünse sizin kim olduğunuzu bilmeden gönderin. Nuran hocamı atıyorum vekil kılın, Emine hocamı vekil kılın, Caner'i vekil kılın. O alsın, bütün işlemlerini yapsın, verin parayı, gönderin, bir size dua etsin. Hac için de aynı şey geçerli. Yani kendi imkanlarıyla gidiyorlar, tamam, e, Diyanet bu konuda e, son derece dikkatli, birkaç kez gitmiş olanı göndermiyor, sıralamalarda dikkat ediyor ama yani bunları yapın. Paylaşmaktır bizim dinimiz. E bu ne oluyor? on kere hacca gidiyor, bir de üstelik Facebook'tan paylaşıyor. Ben direkt altına bunu yazıyorum. Kaç tane eşim dostum bilir bunu. Direkt altına bunu yazıyorum. Yani siz gidiyorsunuz, Allah kabul etsin ama keşke giderken yanınızda da bir iki hiç parası olmadığı için gidemeyen bir iki kişi gönderebilseydiniz, götürebilseydiniz.
Katılıyorum, katılıyorum.
Rabbim inşallah sesimizi duyar da o insanlara ses ve kulak olur.
Amin, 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 amin.
Kısa ara vereceğiz. Aradan sonra tekrar sizlerle birlikteyiz.